Hiç yaşını yanlış söylediysen bir parmağını indir. Yalancılık testi, eğer 5'ten fazla parmak indirirsen yalancısın. Ama son soruda sadece en dürüstler kalacak. Eğer iyiyim deyip aslında iyi olmadıysan bir parmağını indir. Eğer bir şey kırıp suçunu kabul etmediysen bir parmağını indir. Eğer videoyu beğenip kanala abone olmamak için bahane uyduruyorsan bir parmağını indir. Eğer anne baban odaya girince uyuyor gibi yaptıysan bir parmağını indir. Eğer meşgulüm deyip aslında hiçbir şey yapmadıysan bir parmağını indir. Eğer ödevini yapmadığın halde evde unuttum dediysen bir parmağını indir. Eğer okula gitmemek için hasta numarası yaptıysan bir parmağını indir. Eğer paylaş ve WhatsApp'ta ilk çıkan kişiye yalan söylediysen bir parmağını indir. Eğer bir hediyeyi beğenmediğin halde bayıldım dediysen bir parmağını indir. Kaç parmağını indirdin? Yalan söylemeden yorumlara yaz.